Babacığım.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun. Buyurun amirim.
Eline sağlık Pınar.
Teşekkür ederim.
Hala benimkini de sen alır mısın?
Eline sağlık.
Ben yamuk duruyorum.
Fiko'cum.
<laughs> Eline sağlık Pınar'cığım. Çok güzel olmuş görünüyor öyle. Hı?
Fiko.
Bala.
Sesimi çıkarmayayım diyorum ama bu üstüme pinza kulesi gibi yıkılmandan çok yoruldum, sıkıldım.
İnan ben de senin üzerine Pinza kulesi gibi yıkılmaktan çok muzdaribim. Hatta farkındaysan terliyorum.
Neden?
Neden? Çünkü üstüne oturdun.
Neyin?
Kravatın. O yüzden doğrulamıyorum. Anladın mı?
Oha! Oğlum bu ne?
E sen dedin ya, aklın kısa, fikrin kısa, her şeyin kısa diye ben de uzattım.
Uzattın.
<laughs> Uzattım.
E oğlum bu fırıncı küreği gibi ta kayınpedere kadar gidiyor.
Aceleye geldi.
Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı.
Baba, ne yapıyorsun?
Sofya, kız kör mü diye bir daha bakıyorum.
Yapma, ayıp.
Şşt! Paloş, bu fısır fısır fiskosların stand-up'larına bir ara versen de artık benim mevzuma bir odaklansan diyorum. Ne kadar güzel olacak biliyor musun?
<clears throat> Peki o zaman.
<clears throat> Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Evet malum.
Şimdi bizim bu Fiko şebe kardeşimiz
Kardeş kısmı ben oluyorum, evet.
Pınar kızımızı
Ki ona prenses diyoruz kendi aramızda.
görmüş, beğenmiş.
Beğenmek ne kelime. Bayıldım, bayıldım, kurban olurum.
Aa, aa, Fiko. Hmm.
E, Allah Allah. O ne ya? O ne? Sus. Şerefsiz bir sus. E, e, ne diyorduk? Nerede kalmıştık? Efendim kızınızı görmüş, beğenmiş. Gençler aralarında anlaşmışlar. Şimdi bunlar birbirlerini sevmişler. Ee, birlikte hayat yolculuğuna çıkmaya karar vermişler.
Evet. Karar verdik. <laughs> Yürü be Pala. Süper gidiyorsun. Şu ağzın burnun kırman dışında her şey on numara. Aynen devam.
E,
Devam devam hadi. Pala devam etsene Pala.
e, ya, o, oğlum, nenen nerede ya?
Gene en güzel yerine takıldı ya. Hay ben nenemin ellerinden öpeyim de. Ya boş ver şimdi nenemi, süper gidiyorsun. Kesme ağzını, devam et.
Olur mu canım öyle şey ya? Kadına çok ayıp yaparız.
Yok ayıp falan olmaz ya. Benim nenem pamuk gibi bir nenedir. Devam et ya lütfen.
Olur olur. Sırf kız isteyeceğiz diye evinden kaldırdık, buraya kadar getirdik kadıncağızı. Hayır ondan habersiz kız istiyoruz diye sonra kızar bize. Örfümüzde, adetimizde, anneannemizde böyle şeyler yok bizim.
Ya boş ver şimdi Pala, örf, adet, anneanne, babaanne ya. Nenem,
Namaz kılıyor.
nenem namazını kılıyor hala.
Na, namaz mı kılıyor?
Hı hı. Evet. Hı?
Oğlum bu senin nenen kaç yüz rekat namaz kılıyor lan? Ya yarım saat önce geldiğimizde de namaz kılıyor demiştin.
Pala. Nenem malum biraz yaşlı olduğu için namazı biraz senin bildiğinden biraz yavaş kılıyor. Yani slow motion, anladın? Yani sen beklediğinden daha uzun sürüyor. O yüzden.
Benim içime sinmedi arkadaş. Allah korusun benim korktuğum başıma gelir. Ben gidip kadıncağıza bir bakayım.
Yok. Sen otur. Olur mu? O zaman ben bakıp gelim neneme. Siz burada oturun. Ortamı ısıtın, kaynaşın, ben geleyim. <laughs> Saygılar.
Ve efsane geri dönüyor. I am the legend. Yalnız arkadaş ne maceraymış ya. Israrla devam ettiği gibi bir türlü bitmek de bilmiyor. Pınar.
Pınar! Yavrum, kuzum! Kalk hele kalk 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 kalk. Yavrum benim, ben seni çok özledim. Sincap oğlum, nerelerdesin sen? He? Ben seni çok özledim yavrum, kuzum. Maşallah yavruma benim. Hı? Aa, aa, aa.
Ne oldu?
Eyvah geliyor. Siz kaçın, ben onu oyalarım. Korkmayın, bir şey olmaz. İdare ederiz.
Benim Adanalı pala yavrum da buradaymış. Lezize teyzesi yer bunu, yer bu güzel yanaklarını yer ulan yer. Uh! Benim çakır gözlüm, koca kafalı, pala bıyıklı kuzum benim. Yavrum benim. Ben seni ne özlemişim yavrum.
Ya teyze Allah aşkına, billah aşkına kurban olayım ya. Ya bir dur ya, Allah Allah ya. Bu kulağımın dibinde doğum yapan eşekler gibi bağırıp lülü lülü bağırıp durma ya. Ulan arkadaş ama ben kaşındım. Kadın orada iki bin rekat namaz kılıyor. Niye kaldırıp getiriyorsun buraya ki? Niye kaldırıyorsun?
Ulan ben senin espri yapını dillerini yerim yer, yerim yer. Senin bu ağzını yerim ulan, bu kafa ne kadar bir kafadır ha maşallah, kırk bir kere maşallah.
Allah geliyor tükürük eğilin. Ulan erken uyarı avak sistemi gibi oldum arkadaş ya.
Hıı. Maşallah yavrum maşallah, kurban olduklarım.
Tehlike geçti.
Balı? Pırış. Ulan bu Barbie sindi kırması yavru kimin?
Benim teyze.
Aa, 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 aa. Hayatta inanmam, senden mi çıkmış bu? Vay kurban olduğum, gel hele gel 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 gel. Yanaklara bak, ismin ne senin yavrum?
Sofya efendim.
Adını söyleyemiyor yavrum benim, ne güzel çocuk. Maşallah senin mi bu pala? Maşallah kız güzel kız, demek ki anasına çekmiş. Maşallah. kırk bir kere maşallah.
Allah eğli geliyor.
Yavrularım benim maşallah. Bana yavrum aferin sana. Allah bağışlasın. Ne kadar güzel bir kız. kırk bir kere maşallah yavrum benim. Hop. Evet. Siz Pınar kızımızın anasıyla babası olmalısınız.
Evet.
Efendim ben de kökü Osmanlı saraylarına dayanan hanımefendi zadelerden Lezize hanımefendi.
Çok memnun olduk.
Çok memnun oldum.
Ben de efendim, ben de. Nerede kalmıştık, kız istemiyor muyuz Pala? Efendim, nerede kalmıştık? Pala beyefendi de stop ettiğine göre ben gireyim lafa. Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle
Bir dakika bir dakika nene dur. Dur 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 dur.
inen oldu Pala.
Ya damat olmadan kız mı istenirmiş? Olmaz ki.
Ya olsun canım, Allah Allah. Damat olmadan biz isteyelim, ne var ki bunda? İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü desinler canım. <laughs>
Olmaz nene ya, olur mu? Ben gidip bir bakayım şu nerede kaldı?
Ya sen dur oğlum, sen dur oğlum. Ben zaten namazımı kılacaktım.
Namaz mı?
Namaz? Hı.
Yine.
Ben onu kıldım. Namazı kıldım. İlacımı alacaktım, ilacımı. Hıh, hatırladım. <laughs> Kafa gitti bu yaştan sonra. <clears throat> Yavrum elimi tut hele.
Ulan demin zıpır zıpır zıplıyordu. Şimdi ne oldu?
Yavrum bende lumbago rumbatizma kırması bir rahatsızlık olduğu için zaman zaman fırlıyor, zaman zaman duruyor. Ondan. Bismillah.
Teyze aman teyze.
Elim de ağrıyor. Allah.
Ben bir lavaboya gideyim kızım.
Aa, ama babacığım.
Gideyim gideyim.
Aa.
Ah.
Ne oldu baba, tuvalet mi lazım? Ha şurası.
Ne bu rezalet, Allah kahretsin.
Yok, yok yanlış gitti. Hı?
Ne biçim yere getirdin bizi? Kalk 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 gidiyoruz. Hadi kalk gidiyoruz. Hanım kalk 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 gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Ya vallahi Allah, ne biçim insanlar bunlar ya. Allah Allah. Yürüyün yürüyün hadi. Ne işimiz var bizim burada? Ne biçim insanlar bunlar? Allah Allah.